Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atama kararı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Uygun olduğu takdirde lütfen başvurularınızı yapın. Uygun değilse de diğer tüm memur atamasından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Umarım en kısa sürede hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi yeni atama yapmış olacaktır. Herhangi bir şekilde mülakat olmayacaktır. Direkt puan üstünlüğüne göre atanmış olacağınızı belirtmek isterim arkadaşlar. Başvurularınızı online yapacaksınız. Yine açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden sizler bu sayfaya ulaşım sağlayacaksınız. Tüm soruların yanıtları zaten burada verilmiş durumdadır. Başvurular en aşağıda verilmiş olan link üzerinden de rahat bir şekilde yapılacağını belirtmek istiyorum. Başvurular ne zaman başlayacak? Hemen onun hakkında bilgi vereyim. Başvurular bugün itibariyle başladı. Son başvuru tarihi 9 Ocak. Sonuçların ilanı 31 Ocak. İtirazınız varsa da 31 Ocak ile 2 Şubat arasında ve kesin sonuçların tarihi ise 7 Şubat'tan itibaren yayınlanmış olacaktır arkadaşlar. Başvurumu nereden yapmalıyım veya İBİS hakkındaki diğer tüm bilgileri sizler link üzerinden ulaşım sağlayacaksınız. Mülakat, yazılı mülakat olmayacaktır. Göreve başladığınızda ünvanlarınız birazdan tablo üzerinden aktaracağım bilgiler olacaktır. Ne iş yapacaksınız? Kurum amirleri tarafından belirleniyor bunlar. Ve nerede çalışacaksınızla ilgili kısma da daha sonraki süreçte değinmiş olacaklar. Ne kadar maaş alacaksınız? 8500 ile 10.000 lira arasında maaş alacağınızı belirtmek istiyorum ki bu daha da yükselebilir. Çünkü Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı tarafından belirlendiği için bu sayı yüksek ihtimalle yükselmiş olacaktır diye tahmin ediyorum. Kadrolu mu çalışacaksınız? Hayır. 4 beli personel, yani sözleşmeli olarak atanıyorsunuz. Kadro olarak atanmıyorsunuz. Her yıl sözleşme metni imzalanarak çalışmalarınız devam edecektir. Yani daimi memur olarak atanmış olacağınızı belirtmek istiyorum. Geçici değildir bu. Daimi memur olarak atanmış oluyorsunuz. Peki sözleşmeliden kadroya geçebilir misiniz? Bunun da sorusunu net bir şekilde yazmışlar zaten. Sözleşmeli personel kadroya geçme yetkisi bu kurum tarafından, yani yetkisi yoktur. Bu kurum tarafından değil, devlet tarafından karar verildiği için ki yüksek ihtimalle Ocak ayından itibaren tüm sözleşmeliler kadroya geçecektir. Sizler de bunlardan pay kapmış olacaksınız. Sözleşmeliyken tayin hakkınız yoktur. Bakın, sözleşmeliyken tayin hakkınız yoktur ama kadrolu olduğunuz takdirde naklen tayin hakkınızın var olduğunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Sözleşmeli olarak çalıştığınız takdirde tabii ki de naklen başka bir yere geçemezsiniz. Pekala, hangi dallarda atama olacak? Şimdi lise, ön lisanslar için ayrılmış durum vardır. Şimdi burada lisans da yazmışlar ama lisans için bir kadro göremezsiniz burada arkadaşlar. Sizler yine link üzerinden rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız. Teknisyen alımı olacaktır. Yine lise düzeyinde sıhhi tesisat veya bunların haricinde bilişim teknolojileri dallarından mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Arıcılık ön lisans mezunu, laborant ön lisans mezunu, Veya yine büro yönetimi ön lisans mezunu. Yine büro yönetimi ön lisans mezunu. Veya diğer destek personeli düzeyinde bahçecilik dallarından mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Yine destek personeli düzeyinde farklı bölgelere ve farklı tecrübeye sahip olmakla beraber yeni atamalar yapmış olacaktır. Yani tecrübelerin var olup olmadığını lütfen dikkatli bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. Başvuru sekmesi üzerinden de rahat bir şekilde sisteme erişim sağlayacağınızı belirtmek isterim. Destek personeli ön lisans düzeyinde yine atamalar mevcuttur. Şoför ataması yapılacaktır. D sınıfı sürücü belgesini istemiş olduğunda unutmayın. Koruma ve güvenlik görevlisi ataması yapılacaktır. Bunun için de orta öğretim mezunu olmakla beraber sizlerin en az bir yıl geçerlilik süresi devam eden silahlı veya silahsız özel güvenlik kimlik kartına sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda sevgili dostlarım. Yine açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tüm detaylara ayrıca ulaşım sağlayacağınızı belirtmek isterim. Umarım her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videomuzda farklı atamaları ele almak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.